Finansmana erişimde sorun yaşayan KOBİ'ler çareyi e, iştirakler aracılığıyla kredi çekmekte buldu. Borç iki trilyona kadar dayandı.
Ben buradan tüm kamu bankalarıma sesleniyorum. Siz kolaylaştırıcı olacaksınız.
yirmi dokuz Eylül'de Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu olağan genel kurulunda yaptı bu çağrıyı. Krediye kolay ulaşım için devreye bizzat kendisi girdi.
Böyle bir kredi için başvuran esnafım olduğu zaman imkanlarınız neye el veriyorsa bu desteği kredi konusunda sağlayacaksınız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın esnaf için talimatı kamu bankalarınaydı. Ancak özel sektör engeli aşılamadı. Küçük ve orta büyüklükteki işletmeler farklı finansman kanallarına yöneldi. Çareyi iştirakler aracılığıyla kredi kullanmakta buldu. KOBİ'lerin borcu iki trilyon liraya dayandı.
Kamu bankalarının kapısını aşındırın. Özel sektör bankaları ne yapar ne eder onu bilmem.
Çarpıcı veriyi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ortaya koydu. on altı Aralık itibarıyla Türk lirası cinsi KOBİ kredileri bir trilyon altı yüz seksen iki milyar liraya yükseldi. Yabancı para cinsi kredilerle birlikte toplam kredi hacmi ise bir trilyon dokuz yüz altmış iki milyar liraya ulaştı. Ticari kredilerde büyüme hızı yüzde seksen altı virgül dokuz olarak hesaplandı. KOBİ kredilerinde ise yüzde yüz otuz yedi oldu.
Adana'nın Seyhan ilçesine gideceğiz efendim. Hareketli dakikalar yaşandı. Boşanmak istemeyen uzman çavuş önce eşini ve çocuğunu e, ve yakınını e, rehin aldı. Sonra da bir mağazaya kaçtı. Sonra mağazadaki çalışanları da rehin aldı. Ortalık karıştı.
Boşanmak istemedi, ortalığı birbirine kattı. Silahla eşine ve çocuğuna korku dolu anlar yaşattı. Adana'nın Seyhan ilçesinde hareketli dakikalar yaşandı. Uzman çavuş Cengiz de Öğretmenler Bulvarı'nda boşanma aşamasındaki eşi Ferda D'yi, çocuğunu ve bir kadın yakınını tabancayla rehin aldı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Özel harekat timleri de olay yerindeydi. Olay nedeniyle uzun süre ilerleyemeyen araç sürücüleri korna çalarak zanlıya tepki gösterdi. Uzun süren ikna çabaları sonucu öfkeli adam kucağında çocuğunun da olduğu eşini ve yakın olan kadını serbest bırakıp bir iş yerine girdi. Cengiz de bu defa girdiği bebek ürünleri mağazasındaki çalışanları rehin aldı. Polis şüpheliyi etkisiz hale getirdi, gözaltına aldı. Bu sırada rahatsızlanan hamile bir müşteri yüz on iki acil servis ekiplerince hastaneye götürüldü.
Emniyet Genel Müdürlüğü, Interpol ve Europol Daire Başkanlığı kırmızı bültenle aranan ve sahte pasaportla Arjantin'de yakalanan organize suç örgütü lideri Serkan Kurtuluş ve örgütün yöneticisi Lider Camgöz'ün Türkiye'ye iade edilebileceklerini duyurdu. Serkan Kurtuluş, tefecilik, tasarlayarak öldürme, Lider Camgöz'de, ya burada lider demeyelim de işte elebaşı, e, kasten öldürmek, hükümlü veya tutuklunun e, kaçması gibi birçok suçtan aranıyordu. Interpol Daire Başkanlığı her iki şahıs hakkında yakalanmaları için kırmızı bülten çıkardı. Interpol birimleriyle yapılan görüşmeler sonucunda Kurtuluş ve Camgöz Arjantin'de sahte pasaportla yakalandı. Interpol, Europol Daire Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada iki şahsın Türkiye iadeleri Arjantin tarafından kabul edildiği belirtildi. Afgan kadınları Taliban'dan çekmeye devam ediyor. Ne yazık ki üniversitelere gitmesi yasaklanan kadınlara yeni bir yaptırım daha geldi Taliban tarafından. Artık üçüncü, dördüncü aşamada kadınlar tümden yok edilsin diyeceklerinden korkuyoruz ki kadınlarla mentalite olarak bir dertleri var belli ki. Çünkü kadınlar iş hayatında da olsun istemiyorlar. Ee, şöyle bir karar alındı efendim. Ülkedeki tüm sivil toplum kuruluşlarında kadınların çalışması yasaklandı.
Afganistan'da Taliban rejimi kadınların üniversite öğretimini yasakladı. Taliban kadınların yaşamını kısıtlayan bir kararı daha duyurdu. Bu kez de kadınların sivil toplum kuruluşlarında çalışmalarına izin verilmeyeceğini açıkladı. Taliban geçici hükümetinin Ekonomi Bakanlığı söz konusu kararı ülkedeki tüm S T K'lara gönderdiğini ve bu karara uyulması gerektiğini belirtti.
پر تیغ زما وي ده پښتونه.
Bakanlığın açıklamasında bu kurumlarda çalışan kadınların örtünme kurallarına uymadığına dair çok sayıda şikayet alındığı aktarıldı. Açıklamada ayrıca kadın personelin işlerine son vermeyen S T K'ların lisanslarının iptal edileceği kaydedildi. Bakanlık, yabancı kadın çalışanları kapsayıp kapsamadığı sorusunu ise yanıtsız bıraktı.
آموزش پرورش را سیاسی نسازیم.